Vallahi.
Hiçbir şeye değişmiyor bunlar koyunculukta.
Değil mi?
Çoban gibi ya, yazık. Hayatta görevini tek terk etmeyen
Evet.
koyun başında bunlar ne sıkıldık der, ne bir şey der, ne büyün gitmeyeceğiz derler. Biz diyoruz ki, mesela ben demem, kurtçu köpek, kurtçu köpek. Davarcı köpek diyeceksin.
Davarcı köpek oldu.
Hissiyatlı köpek, karakterli, yürekli köpek. Çivili tasma takanlar köpeğinden korkan adamlardır. Bunu da oraya dipnot yaz.
Bunu oraya not ediyoruz.
Aynen. Aslında bizi de meşhur eden bu köpek.
Değil mi?
Tabii bizi e, bu Türkiye'nin tabii insanlarıyla herkesle tanıştıran vesile olan da bu köpektir.
Çobansız sürü olarak. Evet arkadaşlar. yüz on altı köpeğin arasında birinci olan Boğac'ın yanındayız.
Sesi yatıyor bunların.
Değil mi?
Vallahi.
Ben de çok severim ya. Ama işte bizim ortamlar şey
Bilemeyiz. Kamera